İyi misin?
İyiyim. İyiyim.
Abi ne oldu öyle ya? Ortağımız yakalandı, uçaklarımız basıldı. Yoksa biri bize operasyon mu çekiyor?
Evet. Operasyonu ben çekiyorum.
Anlamadım.
Anlaşılmayacak bir şey yok. Sen sürekli bana intikamımızı aldık, artık kendi işimize bakalım demiyor muydun?
Diyordum.
Tamam. Ben de senin dediğini harfiyen uyguladım işte. Zaten bitmiş olan Türel ailesine son darbeyi vurdum.
Bunu biliyordum. Biliyorsun değil mi? Bunu biliyordum. Onları sen ihbar ettin. Bunu biliyordum.
Aynen öyle.
O zaman her şey bitti. Türellerden kurtulduk.
Evet. Yalnız unutturma kardeşim. Bir ara soyadımı değiştirmem lazım.
İstersen sana yepyeni bir kimlik hazırlatayım.
Aa, sahte olmaz. Yasal bir kimlik istiyorum. Bu Türel soyadından sonsuza dek kurtulmak istiyorum.
Vay be. Behram ne olacak peki? Bize ötmez mi?
Ötsün, ne fark eder? Ellerinde delil var mı ki? Hem ayrıca Behram'ı alanlar istihbarat. Ve onlar da zaten bizi biliyor.
Nasıl biliyor?
Maraşlı sayesinde.
Bir şeyi de benden önce bilmem. Sana şu sürprizi yapabilmek için neler çektim biliyor musun?
Öğrendim demek.
Öğrendim evet. Herif istihbaratçı. Zaten arkasında bir güç olduğu belliydi. Hep son dakikalarda elimden kurtuldu, vardı bir şey.
O kısmı biraz da senin beceriksizliğinde ama neyse.
Abi, benim mekanımdayız.
Yok yok tamam, bugün mutlu bir gün, keyfimizi kaçırmayalım.
Yani yıllardır hayalini kurduğumuz bir an. Ama hala tam olarak rahatlayabilmiş değilim. Bence hala büyük bir eksik var.
Eksik olan tek şey Maraşlı'nın hala hayatta olması.
Evet. Hastanede değil mi? Yaşıyor.
Maalesef.
Bugün maşallahın var. Arka arkaya sürprizlerle geliyorsun.
Sahalara inme vakti gelmişti. Önce sergi sarayı saldırısından sonra bir gün bile kalmadan içeriden çıkıverdi. Sonra bir anda Behram'ı aldılar. Hem de o kadar çabuk yer tespiti yaparak. Sonra adam kaçamadan kıskıvrak yakalandı ki bu da takip edildiğini gösteriyor. Sonrası malum. Mahur'un peşinden eve gelince darbeyi yedi. Ama ölmedi. Komada. Güçlü ve yakışıklı olduğu kadar şanslı da.
Ölmesi lazım. Bütün bağlantılarımızı biliyor. Eğer ayağa kalkarsa yeniden savaş çıkar.
Bu da bizim en son isteyeceğimiz şey. O yüzden senin bir an önce Maraşlı'yı ortadan kaldırman lazım. Ve en savunmasız olduğu anda şimdi.
Bunu büyük bir zevkle yaparım.
Tahmin ettim. Peki, nasıl yapacaksın?
Hastaneyi havaya uçurayım istersen.
Ziyaret saatlerinde olmazsa sevinirim.
Şüphesiz.
Ben acıktım.
Sushi?
Sushi.
Gökhan.
Seni çok seviyordu be yenge.
Biliyorum. Bazen gözlerinde görüyordum ama inanamıyordum bir türlü. İlk defa dün inandım. Beni sevdiğine. Benim onu sevdiğim gibi onun da beni sevdiğine inandım.
Şimdiye kadar diyememesi sana zarar gelmesin diyedi bence. Daha çok yaklaşıp seni yakmamak için de.
Bu sefer ben ona zarar verdim ama galiba.
Yok öyle deme.
Şimdi onu anlıyorum biliyor musun? Neden benden uzak durmak istediğini, neden bizden olmaz dediğini şimdi anlıyorum. Böyle oluyormuş demek ki. Gerçekten sevince böyle oluyormuş. Rüzgar esse sevdiğine zarar gelecek sanıyor insan. Kıyamıyor.
Komutanım üzerinden çıkmış. Sen de durması daha iyi olur diye düşündüm.
Maraşlı. Seni böyle bırakıp gittiğim için çok özür dilerim. Büyük ihtimalle beni bir daha göremeyeceksin. Bir daha karşına çıkmayacağım. Dün gece sana bunu söylemeye gelmiştim. Ama gözlerinin içine baka baka bunu diyemedim. Diyemezdim de. Ne olur beni affet. Seni sonsuza dek seveceğim. Asla unutmayacağım. Kendine çok iyi bak. Benim için Zeliş'i öp.
Ben sana gelirim, sen zahmet etme.
Sağ ol Nevzat.
Yoluma yollar katarım, sen üzülme.
Ben sana gelirim, sen zahmet etme. Yoluma yollar katarım, sen üzülme.
Kaç özürle kapanır yaran, kaç gözyaşına tekabülüm ben. Hatırladın mı unutmak isterken? Seni üzdüm hiç sebep yokken. Büyüklüğünün altında ezildim. Kalbin benim bahçemdi.
Tamam da öyle bakma, tamam.
Ne varmış bakışımda?
Boğulacak gibi oluyorum ben sen bana öyle bakınca.
Neden ki?
Güzelliğin fazla senin bana.
Etme beni hiç affetme.
Ağır geliyor.
Gözünden düşür eski düşünme.
Bayan lafını duyduğum için bu kadar sevineceğimi hiç tahmin etmezdim.
Bazı şeyler günü geldiğinde dokun kalbime. Ben sana gelirim, zahmet etme.
Yapma bana bunu. Acı bana.
Yollar katarım, sen üzülme.
Bağışla canımı.
Bizi bu yanılgılar, bizi bu yanlışlar, bizi bu arsız korkular bitirdi. Ben sana gelirim, sen zahmet etme.
Yoluma yollar katarım, sen üzülme. Bizi bu yanılgılar, bizi bu yanlışlar,
Bizi bu arsız korkular bitirdi.